Beklenen hızlı tren hattı için çalışmalar hız kazandı. Ben Ahmet Ekmekçi. Bugün bölgemizi yakından ilgilendiren bir haberle karşınızdayım. Gebze'den Çatalca hızlı tren projesi için bu yıl sonunda ihaleye çıkılıyor. Aslında Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapımına başlandığında köprünün orta kısmındaki geniş alan bize bu proje hakkında bazı ipuçları vermişti. Ne zaman, nasıl, nereden nereye sorularının cevapları bakanlık tarafından açıklandıkça netleşmişti. Fakat yapım yıllarına dair tahminler biraz yanıldı. Nihayetinde son haberlere göre bu yıl sonu ihaleye çıkacak projede bu tren hattı Gebze'den çıkıp Sabiha Gökçen Havalimanı'na, ardından Yavuz Sultan Selim Köprüsü üzerinden İstanbul Havalimanı'na ve sonrasında Çatalca'ya kadar uzanıyor. Bir kısmı şu an hizmette olan ve 2028 yılında tamamının devreye alınması planlanan bir diğer hat ise Halkalı Kapıkule hızlı tren hattı. Evet, aslında bu iki hat tamamlandığında entegre şekilde çalışacak. Gebze tarafında Marmara ile buluşan hat, havalimanlarından geçip Çatalca'da Halkalı Kapıkule hattıyla tekrar birleşecek. Bölgemizi daha yakından ilgilendiren Gebze-Çatalca kısmı için birkaç önemli veriyi paylaşmak istiyorum. Sadece bu kısım yaklaşık 125 kilometre uzunluğunda ve tam 61 tünel ve viyadükle hayat bulacak, Avrupa'ya kadar uzanacak. İstanbul Havalimanı'ndan sonra Çatalca yönüne doğru giderken kullanılacak güzergah ise Yenişehir İmar Planımızın Yassıören kısmından geçiyor. Yolcu taşımacılığının yanında yük taşımacılığına da hizmet edecek bu raylar nihayetinde İstanbul'un iki havalimanını doğrudan birbirine bağlamış olacak. Bölgemizi yine yakından ilgilendiren Arnavutköy merkezinden geçecek olan metro hattına da kısaca değinelim. Halkalı'dan Başakşehir'e, ardından Arnavutköy merkez ve Taşoluk'tan geçerek İstanbul Havalimanı'na ulaşan bu metro hattında da tamamlanma oranı %95 seviyelerinde. İlgisini çekeceğini düşündüğünüz sevdiklerinize bu haberi göndermeyi unutmayın ve gelişmeleri kaçırmamak için hesaplarımı takipte kalın. En kısa sürede tüm bu projelerin hayat bulması ümidiyle diyelim. Hoşça kalın.